CHP Beykoz Belediye Başkan aday adayı Aydın Düzgün, 2B ve mülkiyet sorunuyla ilgili hazırladığı 20 dakikalık belgesel filmini basın mensuplarına tanıttı.
Şimdi ben 1965'te girdiğim zaman 3500 kişi vardı. Yani kundura fabrikasında.
Beykoz'da 2B ve mülkiyet sorunları ile ilgili yaptığı çalışmalarla dikkatleri üzerine toplayan harita ve kadastro mühendisi Aydın Düzgün, bu çalışmasını bir adım daha ileriye taşıyarak bir de belgesel filmi hazırladı.
Böyle yemekhaneler akşam dağıldığı zaman fabrikalar, yollar adam almaz. O kadar yani 3500 kişinin dolu 3500 kişinin dağıldığı zaman. Esnaf da geliyordu. Çünkü Beykoz'a bol miktarda para geliyordu.
2014 yerel seçimlerinde CHP'den belediye başkan aday adaylığını açıklayan Aydın Düzgün,
Fakat kapandıktan sonra Beykoz
Belki birçok ilgilendirmiyor ama Beykoz'umuzu çok yakından ilgilendiriyor.
hazırladığı 2B belgesel filmini Anadolu Hisarı Kıyı Emniyet Sosyal Tesislerinde basına tanıttı.
2B konusu var. Bununla ilgili ne yapabiliriz, ne edebiliriz?
Bölgedeki birçok yerel basın mensuplarının katıldığı gece sıcak ve samimi bir atmosferde gerçekleşti.
Tabii ki her mahallede, her yerde çalışmalar yapıyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Programda basına hoş geldiniz konuşması yapan Aydın Düzgün, basını her zaman önemsediğinin altını çizdi.
Ben tekrardan basın mensubu dostlarıma, hanımefendilere, beyefendilere, bütün parti dostlarıma tekrar tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız diyorum. Bu akşamki sizleri davetimdeki asıl şey, asıl konu Beykoz'da önemli bir konu var. Belki birçok yeri bu kadar ilgilendirmiyor ama Beykoz'umuzu çok yakından ilgilendiriyor. 2B konusu var. Bununla ilgili ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Tabii ki her mahallede, her yerde çalışmalar yapıyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu konuda AKP'nin yanlış yürüttüğünü, halktan yana olmadığını sürekli bunu anlatmaya çalışıyoruz ve anlatmaya da devam edeceğiz. Şimdi birazdan sizlere bir gösteri, sinevizyon bir film izleteceğiz. Burada Beykoz'un yapabildiğimiz kadarıyla kısaca böyle bir 2B ile ilgili bölümünü çekmeye çalıştık. Bir şeyler söylemeye, bir şeyler anlatmaya çalıştık. Bunu şimdi ben basın mensubu dostlarımdan şunu rica ediyorum. Eksik olur, yanlış olur, fazla olur, iyi olur. Ama bu kamuoyuna sunulmadan bundaki eksikliklerimizi, fazlalıklarımızı, doğruyu, yanlışı çok göremeyiz diye düşünüyorum. Basın ve siyasetçi ilişkisi çok önemli bence. Bir çember gibi düşünün. Bir basın mensubu veya medya diyelim, buna yerel medya, büyük medya hepsi dahil. Siyasetçiyle iç içe, asla birbirlerinden kopma şansı yok. Ama yer yer tabii ki basın ayrı düşünebilir, siyasetçi ayrı düşünebilir.
Bence doğru olan bu saygı bölümünü geçmemek lazım. Taraflar birbirine saygılı olmaya dikkat etmeli, özen göstermeli, saygı sınırını geçmemeli diye düşünüyorum. Ben sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi bu filmimizi beraberce izleyelim. Ondan sonra gene sorular olursa beraberce konuşur, tartışırız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Aydın Düzgün'ün konuşmasının ardından yaklaşık 20 dakikalık belgesel filmi oynatıldı. Oldukça dokunaklı görüntülerin yer aldığı belgeselde Beykoz'da yıllardır ikamet eden kişilerin ne yaşadıkları ve beklentileri yer alıyor.
Beykoz'da bitirdiler. Şimdi Beykoz'da emekliler var. Emekliler sayesinde çocuklarına bakıyorlar. Onlar da olmasa yarın bir gün hepsi yani zor, hepsi zor durumda.
Madem burayı benden alacaklardı, zamanında buraya elektrik, su, doğalgazı niye verdiler? Bu tapu tahsis belgesini bana niye verdiler? Buna 740 lira para ödedim ben. Devlet veriyor diyerek. Devlet, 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 devlet.
Ben şu anda oturduğum evin 15 senedir şeyini, vergisini verdiğim halde evimi bile benim üstüme yazmamışlar. Ne anladım oğlum ben? Ne? Bana desin devlet. Beykoz neydi biliyor musunuz eskiden? Beykoz insanların iş sahasıydı. İnsanların birbirini selamladığı sahaydı. İnsanların birbirini tanıdığı. Şimdi herkes 5 kuruşun hesabını yapıyor. Kimse kimseyi selamlamıyor.
Beykoz'da kapatılan fabrika ve göç olgusuna da vurgu yapılan belgesel, basın mensuplarınca oldukça beğenildi. Belgesel filminin bir bölümünde Aydın Düzgün, 2B ve mülkiyet sorunları ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunuyor.
Barınmak tabii ki Beykoz'un en doğal hakkıdır. 1900'lü yılların başında Anadolu'nun, Karadeniz'in güzel köşelerinden Beykoz'a gelip Cumhuriyet'in temellerini oluşturan fabrikalarda çalışarak geçimlerini sağlamaya çalışan bu insanların yıllarca çektikleri eziyetin, yıllarca verdikleri emeklerin karşında yaptıkları, oturduklarını, bacalarını tüttürdükleri evlerinin 60-70 senedir hala bu sorunla yaşamaları, onları şu anki zihniyette işgalci gibi görünmelerinden daha kötü bir şey yoktur. Bu asla olmamalıdır. Barınma onların en doğal hakkıdır ve öyle de olacaktır. AKP hükümetinin, AKP zihniyetinin bunu her ne kadar suistimal etmeye çalışsa da Beykoz halkının 70 yıllık insanlarımızın buradan sürmeyi düşünse de, kafalarından bunu geçirse de bunu asla başaramayacaklar. Beykozlu Beykoz'da yaşayacak. Bundan hiçbir vatandaşımızın endişe duymamasını istiyorum. Hiçbir Beykozlu'nun bu konuda endişesi olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu iş nasıl olur sorusunda tabii ki çok net bir karşılığı var. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlerde mutlaka ve mutlaka iktidar olmasıyla olacaktır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin çözümleri çok nettir. Geçen Grup toplantısına genel başkanımızın da dile getirdiği gibi bir işi erbabına vereceksin ki iş layıkıyla yerine gelsin. Sözü benim için çok önemlidir. Beykoz'da 184 bin seçmenin 100 binin üzerindekinin mülkiyet ve imar problemi var. Bu problemlerin çözümü tabii ki bu işi bilmek gerekir. Bu işi yukarıdan, tepeden bakmak gerekir. Projeyi görebilmek lazım. Hastalığı teşhis edip çözümünü de bilmek gerekir. Bu da çok ciddi bir birikim ve tecrübe ister. Bu ben başkan olayım, nasılsa çözerim bu işi demek de olmuyor. Olmadığını da Beykoz'da 30 senedir görüyor. Her belediye başkanı ben bu işi çözerim diye uğraşıyorlar ama şu ana kadar daha henüz bir tane 10 senedir belediye başkanlığı yapan belediye başkanı 1 metrekare hazineden yasa olmasına rağmen, çok net olmasına rağmen 1 metrekare yerin alıp vatandaşa tapu bile veremediler. Hükümet zaten kendisinin de doğru yapmadığının farkında. Bir yıl içerisinde 3. kez değişikliğe başvurdu. Ben inanıyorum ki daha bu yasa çok değişecek ve hatta Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde bu yasa tamamıyla değişecek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi şunu söylüyor: iki beyler bir tane evi olan insanların emlak bedeli üzerinden yerlerini almasının ve bunu da çok uzun vadelere yayarak verilmesi gerektiğini savunuyor ve doğru olduğuna yürekten inanıyoruz. Ama bunların derdi rayiç bedel. Rayiç bedel ne olduğu belirsiz bir kelime. En önemli çözüm yerinde dönüşümdür. Beykoz'u yerinde dönüşümle ancak bu barınma sorunun neticelendirebilir. Geçenlerde belediye çok başarılı bir araştırma yapmış. Geçenlerde Akif Başkanımız da söyledi. Tek yaptıkları doğru o zaten. 2B mağdurlarının %70'i 0 ile 1000 lira arası gelire sahipmiş. 0 ile ve bunu bizzat Beykoz Belediyesi yapıyor. %20'si de 0 ile 1500 lira arası. Şimdi ben belediye yetkilerine buradan soruyorum. 0 ile 1500 lira arasında geliri olan vatandaşımızın 400 metrekare yeri olduğunu düşünelim. 200 liradan 400 metrekare 80 bin lira yapar. 80 bin lirayı 0 ile 1000 lira arası geliri olan ve bu belediye tarafından yaptırılmış istatistiklerle sabit olan Beykozlu bu parayı nasıl ödeyecek? Asla ödeyemez. Bu durumda ne olacak? Şöyle söyleyeyim Beykozlu'ya, hiçbir zaman çekinmesinler, korkmasınlar. Yüreklerince, inançlarınca Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek versinler. Hiçbir şekilde AKP'nin onları Beykoz'dan 70 yıldır analarının, babalarının, dedelerinin yaşadığı Beykoz'dan ki onları kovmaya hiç kimsenin gücü yetmeyecek. Asla onları kovdurmayacağız. En son şunu söylemek istiyorum. Her dönem yaraya kabuk bağlattılar. Yapacağız, edeceğiz, çözeceğiz dediler. Gelen yarayı tekrardan açtı ve şunu söz veriyorum. Bu dönemimizde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ben inanıyorum ki bu yara bir daha asla açılmamak üzere kapanacak ve Beykozlu Beykoz'a rahat bir nefes alacaktır.
Program daha sonra canlı müzik eşliğinde geç saatlere kadar devam etti.